Selamünaleyküm, merhaba hepinize, hoş geldiniz. Ee, bugün böyle bir günüm nasıl geçiyor, öyle bir video yapacağız hepinize. Biraz da kendimi tanıtmış gibi olacağım yani. Ne iş yapıyorum, ne nasıl geç, nasıl yapıyoruz, nasıl ediyoruz hepsini göreceksiniz. Hadi izleyelim. Şimdi evden çıktık, Doblo'ya bindik. Ee, biz aynı zamanda kombiciyiz, kombi tamircisiyiz. Birkaç servis var. Bak hayvan dayıya bak nasıl araba sürüyor. Birkaç servis var. İşlere gideceğiz bugün. Arızalar falan var. Ee, aynı zamanda ticari taksi var. Taksiciyiz aynı zamanda. Aynı zamanda galericiyiz. Her şeyi yapıyoruz yani. Şimdi işe gidiyoruz bir abimizin evine. Öyle yani. Doblo'nun muayenesi geldi. Aa, Batu arabayı sürüyor. Muayenesi geldiği için birkaç eksiği var. Eksiklerini yaptıracağız. Daha doğrusu dün yaptırdık. Ama ustalarımız yapamamış. Bugün tekrar gideceğiz sanayiye. Sanayide de çekerim. Evet, şimdi saraya gidiyoruz. Ankara'da oturanlar bilir, saray diye bir yer var. Bizim de abiler var orada. Kombileri bozulmuş Yasin abinin. Selam olsun izliyorsa. Biraz daha bozmaya gidiyorum yani kombiyi. Doblo'yla. Kara duman yazılımlı Doblo. Bak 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 bak. bir üç Multijet. Arkadaşlar sonunu anlatacağım. Çok kötü şeyler oldu. O aldığımız F otuz var ya, beyaz F otuz. Beyaz F otuz motor yedi, şanzıman yedi. Arabayı da gösteririm, sanayi yedi. Araba perme perişan. Yani durumlar çok kötü. Adamlara esnaflığı güzel dedik, adamlar bize motor patlak araba sattı. Batu kendine startın havasını basıyor. Saraydayız. Müşteriden çıktık. Bizim durağa doğru gidiyoruz, Gazi Mahallesi'ne. Aa, Batuhan'la birlikte. Taksiyi alacağız. Oradan ben arabayı sanayiye götüreceğim. Egzoz muayenesi falan yapacağız. Yarın muayene var. Öyle. Batu da taksiyi alacak. Batu'yu bizim durağa bıraktım şimdi. Taksiyi aldık. Öyle. Ben de sanayiye gidiyorum bizim Çakır Usta'nın yanına. Oradan Hakan'la Doğan'ın yanına da uğrarım. F otuz motorcu da tamirci de komple motor yapılıyor. Onu da gösteririm. Vallahi bu ara durumlar sıkıntılı yani. Üzücü bu ara.
Bura yanlış yanıyor, yüksek yanıyor.
Abi demek istediğin bir şey var mı?
Hamit abimin ellerinden öpüyorum.
Başka genel. Hamit abiyi boş ver.
Erkan, Hamit abi nasıl boş ver la?
Ya genel hayata demek istedim.
Genel mi? Atilla abiye de söyle ellerinden öp.
Ya onları boş ver. Genel diyorum ben sana ya abi.
Abi genel olarak gayet takside çalışanları Allah kurtarsın.
<laughs>
Evet.
Ne götürüyorsun abi?
Tavuk şiş.
Afiyet olsun. Yolda yiyor mu götürürken yoksa?
Ara şey olursa, e, promosyon olursa yiyorum.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi. Görüyor musun?
Çekiyorum abi.
Erkan abi. Mert Eren'i gene Red Bull içerken yakaladı.
<laughs>
Şerefsiz. Vallahi gene Red Bull içiyor. Haberin olsun.
Sen Red Bull görmüyorsun elimde değil mi bayağıdır?
Bayağıdır görmüyorum da görüyorum artık ya.
Bayağıdır birbirimizi görmüyoruz ki abi.
Aynen öyle abi, Red Bull içiyor ya. Video çekiyor, Red Bull içiyor. Herkese selam.
Çakır abi var mı demek istediğin bir şey İlyas abi?
Çakır abi ne diyecek?
Kime?
İlyas abi.
İllasa bir an önce bunu buradan götürün.
Rıdvan buralar boş değil dostum.
Ama yakışmış ya önlü üstü baş.
Ha ben şişektim. Üstüm batıyor ya.
Dön.
Çok kilo verdi ya.
Ne kilo?
Vallahi adam zayıfladı ya, çok zayıfladı.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Kamera ne kirlenmiş abi?
Dur.
Kamera izlesene.
Kamera kirlenmiş, dur.
Kamera çok kötü. Selamünaleyküm.
Evet, Doğukan Gül'ün yanına geldik.
Çok kötü günden herkese merhaba. Uğraşıyoruz F otuzda. F otuzu göster abi.
Göstereceğim. Mehmet abi nasılsın?
İyi. Gelin. Yaklaş.
Bu da dükkan.
altı S. Burada yatıyor.
Araba motor şanzıman yedi.
Evet. Bir şaka gelir mi? Evet. Açıyorum. Aç. <laughs> Oo. Arkadaşlar durum böyle.
Ve plakayı da göstereyim.
Motor şanzıman. İnanmayanlar için plaka da burada yani. Araba aynı araba. Araba aynı araba.
Araba böyle sökülmeyen hiçbir şey kalmamış.
Komple beni göster abi. Arkadaşlar komple baştan aşağı sıfırlanıyor. Motor, şanzıman, her şey.
Yorumlara da şey yazmışlar. O conta testi bütün F otuzlarda vardır. O yalan, arabanın motorunda hiçbir şey yok falan yazmışlar.
Aynen. Aynen. Devirden sürekli açmışlar, araba o yüzden hararet yapmıyormuş.
İşte.
Mesela devirdaim normal olsa araba direkt hararet yapıyor.
Neyse bunu konuşalım sonra.
Tabii. Tatlı.
Mehmet abiye erzak aldık.
Ne ya bu?
Mandalina aldım dolu. Göster abi mandalinaları.
Mehmet Mehmet abi bugünkü azlıkları.
Şöyle.
Oy, bu ne abi?
Bu ne biliyor musun?
Mert kardeşim getirmiş. Ne Mert?
Bu Trabzon usulü ee, kurabiye gibi bir şey. Çok güzel ama. Bu da senin abi.
Teşekkür ederim. Gel bir sarılayım.
Bir de ne aldım? Mehmet abiye cevizli sucuk.
Gel bir sarılayım.
Ay.
Can can.
Only you.
Abi al.
Teşekkür ederim.
Rica ederim abi.
Bunun arkasına müzik koy sarıldığımızın öyle.
Tamam. Arkadaşlar dükkanda oturuyoruz. Doğukan gelin şimdi. Bir abimiz varmış. Üç yan dükkanda esnaf. Abiye de alacak karşılığı Broadway gelmiş herhalde. doksan üç model. Kırmızı. Öyle mi abi?
Aynen Broadway geldi işte. Ee, Doğukan kardeşim söyledi bana. Mert'in dedi bir eski böyle kullanacağı bir araba lazım dedi. Ben dedim ben de Broadway var dedim. Onu verelim dedi.
Nasıl araba abi? Muayenesi var dedi.
Muayenesi var araba. Kardeş ben zaten senin hatırın için on lira daha almıyorum Doğukan.
Renkler burada. Ortak ürün. Abi tamam da biraz daha bir şeyler yapman lazım. Adam otuzdan açtı abi.
Baba daha yapmam.
Şurada konuşalım mı? Arabalar geçiyor ya.
Konuşalım.
Baba daha benim.
Bize mal almaya geldik.
Tamam sen de biraz yüksel, ortayı bulayım ben. Çünkü arada kalan ben oluyorum burada ya.
O zaman dükkana geçelim, orada konuşalım.
Gel abi dükkana geç.
Gel dükkana geçelim abi. Araba belli zaten. Al abi.
Bir de düşme.
Hayırlı olsun.
Ha, hadi hayırlı olsun.
elli üç. Hadi.
Hadi.
Hayırlı uğurlu olsun abi. Hadi Allah sana hayırlı olsun.
elli üç buçuğa. elli üç de değil.
Tamam.
elli üç buçuk. Senin de gönlün kırılsın.
Tamam.
Hayır.
Tamam baba. Ver baba, kaç lira baba?
bin lira var abi.
Kaç lira?
Tamam baba.
elli iki bin beş yüz lira hesabına gönder.
Tamam baba.
Yarın
Evet. Arabayı aldık arkadaşlar. <laughs> Memnun musun? Mutlu musun Doğukan?
oynayacağız. Memnunuz abi de oynayacağız artık. Sahile soluyla oynayacağız arkadaşlar.
Ee, aldık ya.
Bu halle satamayız zaten. Bu halle satamayız. Yani şuralara geçsene abi.
Sata. Vlog'dan bir ticaret çıktı.
Arabanın üstüne beton dökmüşler ya. Beton dökülür mü?
Hallederiz ya.
Ölüyü dik gömmesin ama arabanın üstüne de beton gömmez.
Yani bugün videonun içinde bir video daha çıktı. Güzel oldu. Hadi gidelim Doğukan. Hadi koçum. Abi oran iyi olmamış abi. Orayı yapamamışsın herhalde Mehmet abi.
Ne yapıyor o?
Ankara'nın elinde otuz dokuz arkadaşlar bu. sıfır altı D N H dört yüz yirmi üç.
Plaka söyleme oğlum.
Bize deriniz. Zaten o yüzden kapattım bunu. Normalde aynı şuradan delmişler arkadaşlar.
Şuradan delmişler, sen buradan deliyorsun.
Şu çerçeveyi değiyordu far yıkaması. Ama kendi orijinal yerinde burasıdır. Tam iki farın arasındadır.
Aferin lan sana. Eline yakışıyor ama. Bak Mehmet abinin eline hiç yakışmıyor iş. Değil mi?
Mehmet abi boş ver.
Araba güzelmiş. Jantı beğenmedim ya. E, neredesin?
Kıbrıs'a gidiyorum. Kıbrıs'a.
Ee,
Ha,
babam gelmiş herhalde.
evet, ne diyorsun? Söyle hadi çabuk.
Ee, ben şeydeyim, sanayideyim.
Ee, ne, ne, ne demek istiyorsun?
Tamam, çıkıyorum birazdan yani.
Tamam.
Ne yapayım?
Gel.
Tamam, ben dükkana doğru gidiyorum hadi.
<laughs> Yani ne demek istiyorsun <laughs> adam?
Olmadı lan. <laughs> Gel diyor adam, al diyor işte.
Gel diyor, gel buraya gel diyor, kapattılar.
Ben de dükkana doğru gidiyorum dedim. Arkadaşlar ben çok durdum burada. Ee, Batu taksi al, taksi al diye yalvarıyor, çıldırıyor. Oraya gidiyorum şimdi.
Selamünaleyküm.
Ne yapıyorsun oraya? Parça mı kestin?
Far yıkama. Kimsenin
Vallahi. Kapat bak, of. <laughs> Ama öyle oyun olmaz abim. Onlarla oyun olmaz bak. O benim gözüme girdi bir kere.
parçalandı mı, şu mu parçalandı? Nasıl girdi?
O benim... Kes bakalım koçum.
Bunu öyle herkes yapamaz ha. Yani bu işleri şakaya almayın.
Sen mi yapabilirsin? Ben, ben gidiyorum ha. Ben gidiyorum.
Kapat şunu.
Abi bu adama şey yapma, tamam mı abi? Mehmet abi.
Ne yapayım?
Niye kızıyorsun abi bunu?
Oğlum silikon tutar bunu. Tutar mı tutmaz mı Mert?
Tamam abi.
Mert Eren, şu WhatsApp'tan bana attıklarını yazsın. <laughs>
Al kes hortumu kes. Abi çek elini Mehmet abi. <laughs> Dur adamı sinirlendirme bak Doğukan. Bak Doğukan.
İşte bak yaptı işte, emin değil.
Çıkar lan onu. Onu çıkar lan. Evet, zar zor da olsa beni bıraktılar. Gidiyoruz şimdi, durağa doğru gidiyorum. Takside çalışmayacağım bugün. Batu çalışacak. Yani şu Ankara'nın trafiği, karşı şeridi görüyorsanız Ankara'nın trafiği artık can almaya başladı. Yani arkadaşlar artık Ankara'da bir trafik oluyor, bir trafik oluyor. Yani bir yerden bir yere gitme şansınız yok. Mesela şöyle söyleyeyim. Akşam beşte, beş buçukta Gazi Mahallesi'nden Kurtuluş'a, öyle yerlere falan gidemiyorsunuz yani. Mesela ben Keçiören'de oturuyorum. O Gazi, şöyle diyeyim, Ankamall'ün oradan Keçiören'e gidemezsiniz. Samsun yolu komple tıkalı. Artık İstanbul trafiğinden hiçbir farkı kalmadı. Berbat bir trafik var. Bak Ankara'da bir de böyle bir sıkıntı var. Sağ sinyalini verirsin. Hiçbir Allah'ın kulu yol vermez sana. Burada araba kullanmak istiyorsan aynen şu şekilde insanların önüne atlayacaksın. Vuracaksın yani. Adamlara kaza yapacaksın. Başka türlü buranın adamı kimse kimseye yol vermez. Burası Gazi Mahallesi'nin girişi. Sağ, sol taraf Atatürk Orman Çiftliği. Bizim durağa doğru gidiyorum ben şimdi. Durağa geldim şimdi. Az kaldı, az bir yolum kaldı. Gazi Mahallesi'ndeyim. Ee, Broadway şöyle oldu. Dük- dükkanda oturuyorduk. Hakan Hakan yoktu zaten. Hakan'ın annesi rahatsızlanmış. Oraya gideceğim şimdi hastaneye. Doğukan dedi ki abi dedi böyle böyle dedi. Sertan Usta var dedi. İki yan dükkanda mı üç yan dükkanda mı ne boyacı. Esnafmış adam zaten. Onunla dedi bir tane Broadway almış dedi, alacak karşılığı dedi. Onu dedi verecek, onu alak dedi.
Biz de hani para kazandıracak her arabaya girmeye çalışıyoruz. Onu da alırız dedik yani. Gittik baktık. Araba ama çok sıkıntılıydı arkadaşlar. O yüzden ilk başta o fiyatı verdim. Sonradan da baktım la bir sene muayeneli araba. Bu araba her türlü satılır. Hani elli üç buçuğa aldık arabayı. Ama araba doksan yedi model mi doksan altı model mi ne? Daha onları bile bilmiyoruz. Daha çalışıp çalışmadığını da bilmiyoruz. Ha, araba çalışmazsa bile motor yaptırmış Hüseyin Usta da. Direkt Hüseyin Usta'ya götüreceğiz arabayı. Çalıştıracağız. Gene cebimizden para çıkmayacak yani. O yüzden arabayı aldık, anlaştık. Şimdi durağa gidiyorum. Bugün taksiye çıkmayacağım. Taksiye çıkmama kararı aldım. Batu'ya yalvardım. O da sağ olsun kırmadı bizi. Sabah da arabayı muayeneye götüreceğim sekizde.
Ha cama gel.
Bu spreyleri göster. Şuraya bir göster, ışık tuttu.
Hmm. E, görüyor musun?
Ne?
Aşağı.
Abo. Siz ne zaman yaptınız bunu? Arabayı komple spreyle mi boyadınız?
Evet.
Bak bak nasıl akıtmış bir de. Allah belanı versin senin.
Oğlum getireydin de bari ben boyayaydım.
Allah belanı <laughs> versin.
Benim boyadığım arabaları gördün mü?
Manyak mısın lan? Mahvetmiş sanki Şahin Doğan bu ya. Adam mekaniki sprey boyayla boyamış.
Ben yapmadım.
Şurada satacağız diye mi yaptınız?
Ben yapmadım.
Bak.
Oğlum ne yapmışsınız lan arabaya? Kaça satacak bu arabayı?
Araba.
Kaç para istiyor şimdi?
Baş belde.
Bilmiyorum ki abi.
Görüyor musun?
Kaç liraya satarız bilmiyorum.
Hangisi?
Bu araba.
Salak.
Satmaz mı?
Dur satar mı lan?
Ne bileyim.
Sen şey açtın baktın mı?
Kaç binde bu araba? Bakmadım.
üç yüz beş bin lira.
Aç da bir bak.
üç yüz binde.
iki yüz elli bin liraya bir tane var. Cillop gibi.
Aa, babam da burada arkadaşlar.
Kim o?
Jetta'yı satamadık. Jetta duruyor. Gerçi hiçbir arabayı satamadık da. Jetta böyle duruyor. Aa, Egea'da da. Egea'da. Egea'ya çok ucuz istiyoruz da araba niye satılmadı, nasıl satılmadı ben vallahi anlamış değilim ya. beş yüz bin lira istiyoruz şu araba. iki bin on yedi model taksi çıkmasını adamlar satmıyor yemin ederim. Bu da F on. Bizim
Telefonu çek.
Bu da satılık.
Doktordan ikinci el. yüz elli binden.
Bizim hocanın arabası. Böyle yani arkadaşlar. Aa, meşhur <laughs> yolcu eramız da burada. Uzun yol bekliyor. Bozuk bu da, araba bozuldu ya. Bura bizim durağımız arkadaşlar. Taksi plakamız elli altı sıfır dört beş bin altı yüz dört.
Merdivenin çıksana senin.
Benim halamın oğlu arabasını götürmüş. Bir tane galerici var. Sprey boya eline almış, komple arabayı boyamış. O da Megane iki yani. Şahin boyar gibi arabayı boyamış adam. Perişan etmiş. Şuraya da macun çekip boyatsaydın ya. Ya iş neye döndü biliyor musun? Kaportacı mesela bunu misal konuşuyorum on milyara yapacaksın, şimdi otuz milyara yapacak bunu. Bu yaptığınız yüzünden.
altmışı bulur. Kafanı yormasın.
Evet, duraktayız. Tripodumuz olmadığı için böyle elle çekiyoruz.
iki yüz bin liraya falan verme. Eğer o paraları da vereceksen ben alırım. Verme başkasına. İlana koy. He, ilana koy. Yaz oraya. Kaç yaz? iki yüz elli, iki yüz altmış bir şey yaz. iki yüz altmış beş.
Eve geldik şimdi. Eve doğru gidiyorum ha. Bugün erken eve dönme kararı aldık yani. Balkona çıktım da oturuyorum. Evde misafir var. Yani öyle sohbet muhabbet ediyoruz biraz. Videoda açamıyorum yani. Bugün gece hayatımız olmadı. Piz yapamadık. Bugün de böyle geçti yani. Bugün gece gündüz kısa sürdü. Taksiye de çıkmadım. Selamünaleyküm. Şimdi bu beyefendi beni evden çıkardı. Beni gördüğü yetmemiş.
Arkadaşlar çok uyguna bir araba bulduk.
Hemen evin belki iki sokak aşağısında diyeyim araba bulmuş bir tane. Ford Ranger. Arabanın fiyatı miyatı her şeyi on numara. Araba da çok güzel. Arkadaşın babasının arabasıymış. Ona bakacağız şimdi. Uygun görürse.
Bakalım gidiyoruz. Evet arkadaşlar, arabaya bakıyoruz şu anda.
Kardeş, ee, şöyle söyleyeyim. Bu sıkıntı zaten. Bu başlı başlı bir sıkıntı. Hadi o tamam.
Öyle abi ya.
Buralarda sıkıntı. Şu anda gerçekten sağlam masrafı var yani.
Yaşı gereği oluyor ya biraz daha masraflar.
Ya yaşı gereği değil, iyi vurmuşsunuz arabayı. Düz gider bu araba.
Bir de orayla sanki oynanmış gibi abi. Kaporta düzeltmiş gibi duruyor.
Oynanmış. Değil mi?
Oynat.
Yani içerideydi.
Ağaca bağlayıp mı çektirdiniz usta orayı?
Tamirciye götürdüğümüzde
Çekilmiş olay.
Çok gürültülü çalışıyor değil mi abi?
Gürültülü zaten çalışır. Bu araba dizel araba. Düz gider araba ama alttan bir yatak sesi gibi bir ses var yani.
yani abi el freni yenik olsa bile yanıyor.
Rotu bozuk arabanın, bayağı bir bozuk. Baksana.
Abo.
Vallahi yüz elli olsun olsun.
Ya abi. yüz yetmişe bırakayım abi.
yüz elliye bırak. yüz elliye bırak.
yüz altmış.
yüz elli.
yüz altmış abi.
Sen cingen pazarına döndürdün.
Abi. Abi.
yüz elliye bırak da alalım.
yüz altmış abi. Vallahi en son yüz altmış olur.
Vallahi yüz elliye bırak alalım.
Vallahi daha da, daha denemem abi.
yüz altmış olmaz. Sana yemin ederim yüz kırkın üstünü vermeyi düşünmüyordum. yüz altmış olmaz, yüz elliye tamam diyorsan kaporanı vereyim.
yüz elli beş abi. beş bin lira daha açık gece için.
yüz elli iki buçuk ay bulmaz.
Hayrını gör abi.
Hadi hayırlı olsun arkadaşlar.
Hayırlı olsun.
Kaporanı vereyim.
Arabamız bu.
Yanlışlıkla gitmeyelim. Sabah ee,
Tamam abi. Sabah sen saat kaç gibi uygun olursun?
iki bin bir Ford Ranger
vallahi ben sabah bizim Doblo
Bakalım
dört çarpı dört.
var. Doblo'yu muayeneye götüreceğim.
Tamam abi.
İstiyorsan şöyle yapalım. Muayeneye götüreyim, geleyim, arabanın satışını alalım direkt.
Olur abi, hiç fark etmez.
Satışta bir sıkıntı engel yok değil mi?
Yok abi.
Evet. <laughs> Gece gece geldi gene.
Arkadaşlar gece ticaretini yaptık. Yani arabayı çok uygun aldık bu arada.
Yo, araba gerçekten çok güzel oldu. Doğukan'la konuştuk zaten.
Harbiden çok uygun aldık. Yani o fiyatlara bedava araba arkadaşlar.
Yani şöyle diyeyim, araba iki yüz seksen iki yüz doksandan dip açıyor.
Aynen öyle.
Arabaya da o çamurluğunu oraya para bile harcamayacağız yani.
Yarı fiyatına aldık. Oraya macunla yaparsın abi lan.
Ee,
Senin kılçıkla macunla.
<laughs> ya yok oğlum, manyak. Ama para harcamadan yaparız yani.
Yani.
Ne harcayacağız?
Tabii canım. Hallederiz bunlar kolay.
Arabanın arazi de çalışmıyor değil, gerçekten çalışmıyor ama. Çalışıyor ama çalışmıyor. Anlat.
Aynen. Yani çalışıyor ama gitmiyor.
Arazi çalışıyor, geçiyor ama gitmiyor. Ufak yüksek ihtimal senkron benzinde sıkıntı var. O da beş altı bin liralık bir masraf yani. Ya güzel oldu araba ya.
Gece ticareti oldu arkadaşlar. On numara ticaret oldu.
Aynen öyle.
Yani
Eve geldim şimdi. Yani o kadar çok uykum var ki. Gerçekten çok dolu dolu bir gündü. <laughs> Ya bir günlük vlog yapayım dedim. Aynı vlog videosunun içinden iki tane video çıkardım. Bir Doğukan dükkana gittim. Broadway aldık. Ondan sonra. Şimdi Doğukan aradı. Evde misafirler vardı. Oturuyordum. Abi dedi, sizin evin aşağısında iki sokak aşağısında araba var dedi. Baktım araba, işte aklımızdan geçen araba değil. Bir de babam köye gidiyor geliyor çok. Ona o köy biner gider falan diye öyle bir araba ha, aklıma yattı, babama gösterdim, o da beğendi. Oradan gittik. Çocukta Allah var, çok güzel paraya verdi arabayı.
Yani yüz elli iki buçuğa arabayı bitirdik. Öyle bir arabayı alma şansın yok o paraları. Sabah satışını alacağım. Ya satma düşüncem yoktu ama araba ekmeklik bir araba olduğu için yüksek ihtimalle satarım arabayı. Çünkü iki yüz yetmiş iki yüz yetmiş beş o araba her türlü satır. Benim de harcayacağım bir para yok. Bir senkromeci değişecek arazi vitesinin. Onu da ustayı da aradım sordum şimdi. Hani iki üç bin liraya falan hallederiz diyor. Ben çoğunluk işçilik ücreti vermediğim için sanayide çok kişi tanıdık. Yani ona para harcayacağız ufak. Bir şey değil o da. Satış sigorta dönüşü. Başka bir masrafı olmayacak araba. Yani yüz elli iki buçuğa aldık, o araba bana geldik yüz altmış beşe. En fazla. Kaportaya zaten para harcamıyoruz. Kendimiz yapacağız. Öyle. yüz altmış beşe aldım mı da en kötü iki yüz elli satar o araba. Satmasa takasla veririz. Her türlü veririz. Her türlü gider o araba. Yani öyle oldu ya. İki araba aldık işte bugün. Kombi işine gittik sabah. Taksiye çıkmadım. Yarın taksiye çıkacağım. Batu çıktı bugün. Duraktaydım, dükkandaydım. Ha günler böyle geçiyor yani. Akşamları pizlerimiz oluyor. Bugün olmadı. Bugün iş. İşçi olduk. Takılma hayatını bıraktık. <sighs> Öyle dediğim gibi dolu dolu bir gündü. Kendinize iyi bakın. Videolara da hoşuma gidiyor yaptığım iş. Video çekmek. Sizin yorumlarınız falan gördükçe daha çok video çekesim geliyor. Hani sadece dediğim gibi önceden de dedim, araba olarak takılıp kalmak istemiyorum bu kanalda. Başka şeyler de yapmayı düşünüyorum. Yapacağım da. Hayırlısı olsun. <laughs> Bir kaderimiz var yazılı. Olursa olur, olmazsa alıştık zaten. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler.